Yeniden hoş geldiniz. İki bölüm üst üste pansiyon sınıfında veya daha küçük otel sınıfında böyle oda kahvaltı, daha ekonomik tatil çözümleri sunmaya gayret etmiştim. Şimdi geri döneceğiz her şey dahil otellere ama bu kez bu çok soruluyor. Otellerin içerisinde villa tipi odalar. Bu tip odaları olan oteller hangileri önerirsiniz? O otel içerisindeki hangi oda tipini o detaya kadar oda tipini önerirsiniz? Çok soruluyor. İşte iki bölüm üst üste bunlardan hazırladım size. Bugün ilkini yapacağım. Buyurun, villa tipi odası olan oteller bölümünün ilkiyle karşınızdayız efendim. Şimdi tabii villa tipi oda dediğinizde, otelin içerisinde villa tipi oda diye anlattığınızda onların da çeşitleri var. Ama ben mümkün olan en doğru villa grubunu, villa tipini seçerek size otel önermeyi ve fiyatını, tabii ki benim baktığım anki fiyatını, çünkü borsa gibi değişiyor, vermeye gayret edeceğim. Bugün seçtiğim otellerin villa tipi oda fiyatları nispeten, bakın dikkat burası çok önemli, nispeten daha ucuz olanlar. Bir sonraki programda fiyatlar evet çok acayip bir yere gidecek, göreceksiniz. Şimdi daha ekonomik olan grupla, tabii göreceli olarak daha ekonomik olan grupla başlayacağız. Yalnız unutmayın lütfen, baştan söyleyeyim, arada da tekrar ederim. Bu villa fiyatları otellerin içerisindeki villa fiyatlarıdır. Ve otel adıyla vereceğim size, villa adıyla, otel adıyla vereceğim. Bu tip odalar genelde 90 metrekare ile 300 metrekare arasında değişebilir. Dolayısıyla burada işte yatak sayısına göre, villa tipinin durumuna ve yatak sayısına göre 2 ila 6 kişi, hatta bazen 8 kişiye kadar konaklanabilir. Dolayısıyla bu fiyatları göz önünde bulundururken ona da dikkat etmenizi öneririm. Çünkü bunlar 2 kişilik fiyatlar değil. Villa odanın tamamının fiyatı. Şimdi başlayalım. İlk otelim İzmir tarafından, Alaçatı'dan gelecek. Hoş, Alaçatı'da deniz yok. Tabii doğal olarak Alaçatı merkezi biliyorsunuz denizde değildir. Onun Piyade Koyu diye bir koyu var hemen aşağısında, güneyinde. Piyade Koyu'ndan, Alaçatı Piyade Koyu'ndan bir tesis söyleyeceğim size. İsmi Zigana Resort Alaçatı. Şimdi Zigana Resort Alaçatı'nın çok enteresan bir villa tipi var. İsmi şöyle geçiyor: Manzaralı Villa. İsmi bu. Yani bakarsanız, araştırırsanız otele girin, Zigana Resort Alaçatı'ya Manzaralı Villa diye bir villa grubu var. Bu villanın fiyatı 7-12 Haziran'da her şey dahil 19.700 lira.
Şimdi içerisindeki yatak sayısına göre konaklayan kişi sayısı 4 kişi, 5 kişi vesaire olabilir. Dolayısıyla 19.700 lira burada daha kalabalık ailelere ya da belki arkadaş gruplarına uygun olabilir. O açıdan getirdim. Bu ilk olarak bunu getirdim. Manzaralı villası Zigana Resort Alaçatı'nın şöyle gözüküyor. Önce otele bir bakalım. Sonra da o villa dediğim, manzaralı villa dediğim odanın birkaç tane fotoğrafı var. Bir bakın, sonra devam edelim efendim. Şimdi Alaçatı'dayız. Daha doğrusu Piyade Koyun'dayız. İzmir'de Piyade Koyun'da Zigana Resort Alaçatı. Buyurun. Bu villa tipi otel odalarının genelde en az 2 tane yatak odası vardır. İşte o örneklerden belki bir tanesi bu olabilir. Şimdi Alanya'ya gidelim. Long Beach Resort Alanya'dayız. Long Beach Resort Alanya benim daha önce de önerdiğim bir oteldir. Erken rezervasyonda 11 bölüm çektim. O bölümlerden bir tanesi de mutlaka Long Beach vardır. Eminim. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum ama geriye dönüp bakabilirsiniz. Long Beach Resort Alanya'da şimdi villa odası önereyim bir tanesi. İsmi Göl Villa Alt Kat.
Niye böyle diyorum? Çünkü üst katı da var. Fiyatı farklı. Alt katta 23.500 lira fiyatı 7-12 Haziran. 2 yatak odalı gibi gözüküyor. Dolayısıyla hani burada daha kalabalık aileler için daha fazla sayıda insanın kalabileceği villa tipleri bunlar. Ve işte villaların da böyle avantajları var. Bir de bunların neredeyse hepsinin direkt havuz çıkışı var. Yani villanızdan çıkar çıkmaz bir havuz grubuna bağlanabiliyorsunuz. Çünkü genelde bu tip villalara özel bir havuz, villa grubuna özel bir havuz koyuyorlar. Daha sonra konuşacağımız bazı otellerde, özellikle bir sonraki programda kendisine özel havuzu olan villalar da var. Fiyatları elbette çok başka. Ama bunlar da bence böyle hani özellikle pandemi koşullarında kalabalıktan uzak tatil yapmak için enteresan alternatifler olabilir. Şu da düşünülebilir. Ya işte bizde villa kiralayan bir sürü yer var. Gidip işte bir yerde villa da kiralayabiliriz. Elbette bu bir alternatif ama orada yiyecek içecek hizmeti alamıyorsunuz. Bu her şey dahil. Yani dolayısıyla ikisi arasında bir fark var. Burası otel, orası emlak, villa. Bu farkı böyle düşünebilirsiniz belki. Long Beach Resort Alanya'ya gideceğiz. Göl Villa alt kat 23.500 lira. 7-12 Haziran'da her şey dahil. Buyurun.
Paloma'ya gidelim. Foresta'ya. 2021'de de önermiştim. Nefis bir ormanın içerisinde çok güzel bir otel bu. Paloma Foresta Beldibi Kemer Antalya. Paloma Foresta'nın villa tipi bir odası var. Adı Villa Oda diye geçiyor. İşte o villa odanın 7-12 Haziran'daki fiyatı 25.800 lira şu anda. Son baktığımda öyleydi. Fiyatlar çok oynuyor. Dolayısıyla fikir versin diye söylüyorum. Tabii ki ufak tefek değişiklikler olmuş olabilir. Paloma Foresta kendi içinde benim 2021'de önerdiğim çok yeşil, çok güzel bir otel. Çok böyle keyifli bir otel. O yüzden bunu önermeye devam edeceğim hep. Çok sevdiğim bir doğa. Beldibi Kemer. Ama bir de villa oda. Hani bir de öyle bir özelliği var. 25.800 lira. Buyurun Paloma'ya bakalım. Hem de şu villa oda nasıl görünüyor bir inceleyelim birlikte.
Yaklaşık bir yıldır devam ettiğim bu programları tamamen bir turizmci kimliğiyle yapıyorum. Hala bir otel grubu yönetmeye gayret eden bir profesyonel otelciyim ve turizm işletmecisiyim. Diplomalarım da bu alanda tamamen. Dolayısıyla sizlere olabildiğince doğru otel tercihlerini vermeye gayret ediyorum tabii elimden geldiğince. Şimdi bugünkü programın konusu villa tipi odası olan oteller olduğu için Belek'e gidelim. Bellis Deluxe diye bir otel var. Bellis Deluxe. Bu otelin direkt havuz çıkışlı, böyle yani hani kapısından çıkıp havuza ulaşacağınız bir villa tipi var. İsmi Yasmin Villa. Şimdi bu Yasmin Gölevi tipi bir villa. Yasmin Gölevi hani gerçekten tamamen gözlerden uzak, kapalı devre bir tatil yapabileceğiniz bir seçenek. Bellis Deluxe güzel bir otel ve otelin içerisinde bir villa grubu, Gölevi grubunda. Fiyatı 31.200 lira, 7-12 Haziran. İçerisinde kalacak kişi sayısını otelin detaylarını inceleyerek görebilirsiniz. Yani 2 kişiden 6 kişiye kadar çoklukla bu tip villalarda konaklamak mümkün. Dolayısıyla fiyatları da öyle düşünmek lazım. Yani bu fiyatlar 2 kişi için değil, villanın bütün yatakları için geçerli. İşte Belek'e gidiyoruz. Bellis Deluxe Otel, Belek, Yasmin Gölevi, direkt havuz girişli villa. Buyurun efendim.
Bu nispeten tabii daha ekonomik gibi görünen, çünkü bir sonraki programdaki fiyatlar inanılmaz. Villa oda tipi olan otellerdeki son otel seçimim yine bir Paloma grubu. Side'ye gideceğiz. Paloma Ocean'a. Paloma Ocean'a çok enteresan bir tesis ve benim çok beğendiğim bir tesis. Side'de zaten hani çok güzel bir yer site. Ama en önemli özelliği Lake Villa diye, yani göl villa diye, Lake Villa İngilizcesiyle diye bir villa grubu var. Şimdi az sonra siz de göreceksiniz fotoğrafları. Böyle daha kalabalık aileler için, daha özel bir tatil yapmak isteyenler için fevkalade uygun gözüküyor. 7-12 Haziran'daki fiyatı da 34.500 lira civarında. Paloma Ocean'a, Side, Lake Villa'ya da gidelim ve bu villa tipi odalı otellerin birinci bölümünü kapatalım. Buyurun efendim, Side'deyiz. Paloma Ocean'a.
Böylece çok sorulan işte ya otellerin içerisinde villa tipi odalar var, hani onlar nasıldır, kaç paradır, kaça kalabiliriz, nasıl kalabiliriz denilen bir soruya da bu bölümle cevap vermeye başlamış oluyorum. Elbette bunlar benim özellikle aradığım ve bulduğum ve yani özel seçtiğim daha fiyatı, hani çünkü şöyle düşünün, işte 25 bin lira olsa gecelik 5 bin lira gibi gözüküyor. 5 gecelik fiyatlara bakıyoruz. Ama eğer mesela 6 kişiyseniz hani fiyatı öyle düşüneceksiniz ve her şey dahil bunlar. Öyle hesap yapmakta fayda var. Dolayısıyla daha ekonomik gibi gözüken, biraz daha fiyat faydaya uygun villa tipi odalar gibi gözüken odaları şimdi tamamladık. Bir sonraki bölümde de yine villa tipi odası olan otelleri seçtim ama onlar hakikaten enteresan fiyatlar. Çok lüks sınıf oteller, çok lüks sınıf villalar. O bölüme kadar lütfen abone olmayı unutmayın. Mümkünse şu bildirim zilini açın ve neden anlattığımdan haberiniz olur o takdirde. Çünkü belki faydalanma şansınız olur. Özellikle fiyat anlamında, otel seçmek anlamında, tatil seçmek anlamında. Bir de eğer arzu ediyorsanız yorum yapın. Çünkü her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Tatilinizi daha özel, daha birebir planlamak isterseniz de lütfen web sitemi ziyaret edin. cenkçığır.com. Orada bir takım tatil planlama ile ilgili danışmanlık paketleri görebilirsiniz. Arzu ederseniz oradan da görüşebiliriz. Bir sonraki bölümde lüks sınıf villa tipi odası olan oteller bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın efendim.